Bu dersimizde bitmap araçlarından renk değiştir aracından bahsedeceğiz. Renk değiştir aracı bir resim üzerinde bir rengi başka bir renkle değiştirmek için kullanılıyor. Fireworks'u açalım. Yeni bir belge açalım. Var olan belgelerimizden, resimlerimizden şunu açıyorum. C T R L sıfır yaparak yakınlaştırıyorum. Şimdi şunu istiyoruz. Bisikletin direksiyonunun şu rengini değiştirelim ve şu eldivenlerin rengini değiştirelim. Bunun için bitmap araçlarından renk değiştir aracını kullanabiliriz. Renk değiştir aracını seçiyorum. Şimdi şurada boyutu var. Burada kullanacak olduğumuz boyut, bunu biraz yükseltebiliriz. on beş yapabiliriz. Şu şekilde on beş yaptık. Şu kısımda renk örneği ve görüntü var. Önce renk örneğinden bahsedelim. Renk örneğini seçiyoruz. Ben hangi rengi değiştirmek istiyorum? Burada seçeceğim rengi şu hedefte yazan renkle değiştireceğim. Şuraya gelip hangi rengi seçeceksem onu seçiyorum. Şunu seçtim. Hedef olarak da hangi renk olsun? İşte diyelim ki şu mavi olsun. Biraz daha koyusunu yapabiliriz. Şu şekilde. Ve şurada görmüş olduğunuz tolerans değeri şu seçmiş olduğumuz renk örneğinde seçmiş olduğumuz renge yakın renkleri şu hedefteki renkle değiştirmek için kullanılıyor. Biraz yakınlaştıralım. C T R L ikiye tıklayarak şunu biraz yakınlaştıralım. Evet. Şimdi bu işlemi yapmaya başlayalım. Şimdi farenin sol tuşuna bastığımda şu renkler varsa o renkleri şu renkle değiştirecek. Farenin sol tuşuna basılı tutuyorum. Bakın gördüğünüz gibi dışarıda taşsam dışarıdaki renkler aynı olmadığı için, yani kırmızıya yakın olmadığı için bunları değiştirmiyor. Ama dikkat edecek olursanız şurada hemen alt kısımda aynı ona benzer bir renk var. Oraya taşmamak için burayı yavaş yapıyoruz. Ve şu şekilde aynen şurada da T harfi var. Gördüğünüz gibi eğer çok dışarı taşarsak o T harfini de seçecek. Şöyle dışarı taşması o kadar çok önemli değil. Şöyle yapıyoruz. Şu şekilde. Şuralarda dolaşırsam zaten siyah olduğu için oraları değiştirmeyecek. Burada kırmızı olan yerlerde bu işlemi yapıyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi bunun rengini değiştirdim. C T R L sıfıra basıyorum ve mavi olduğunu görüyorsunuz. Şimdi şu eldivenleri değiştirelim. C T R L ikiye basarak, evet. Şimdi eldivenleri de aynı şekilde yapabiliriz. Ama şuradan renk örneği değil de görüntüyü seçtiğimizde ilk tıkladığım noktada hangi renk varsa o renge yakın renkleri şu renk ile değiştirecek. Örneğin bunun eldivenlerini şöyle bir sarı yapalım. Şimdi şu noktaya bir kere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi eldivenleri sarı yapmaya başladı. Ve ilk, e, ilk tıkladığım noktada kırmızı vardı. Gördüğünüz gibi beyaz bölgeleri değiştirmiyor. Şu şekilde. Tolerans değerini biraz daha arttırsak daha iyi olacakmış. Şöyle yaptık. C T R L Z ile geri alalım. Tolerans değerini biraz daha arttıralım. Şu şekilde yaptık. Yine tıklıyorum aynı yere. Böyle daha iyi olacaktır. Şöyle eldivenlerin evet uç kısımlarına da daha fazla işlem yapabiliyor. Şu şekilde. Evet, C T R L sıfır yaparak eldiveni gördüğünüz gibi değiştirdi. Sarı tabii ki tam uymadı bizim için. Şöyle yakınlaştıralım tekrar. Önce C T R L Z yapalım. Mavi yaparsak daha iyi olacak gibi. Şöyle maviye alalım. Tolerans değeri bu şekilde kalsın. Hatta biraz daha fazlalaştıralım. Şöyle başlıyoruz. Dış taraflara da taşıyor. C T R L Z yapıp tolerans değeri otuz ikide kalsın. Çok fazla gitmeyelim. Şu şekilde. Şöyle C T R L sıfıra tıklayarak, evet gördüğünüz gibi aynı işlemi buna da yapalım. Evet, bunun için de Yine şuraya tıklayalım ve boyama işlemine başlayalım. Bu şekilde seçmeden işlem yapabiliyoruz. Ama seçerek yapmamız daha iyi olacak. Bunu yapalım. Diğer örneğimizde de seçerek yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi şunun eldivenini değiştireceğiz. Bunun eldivenini değiştirirken bunda da seçme işlemi yapalım. Bunun için kement aracını alıyorum. Şuradan başlıyorum seçmeye. Şöyle şu şekilde, parmaklarına gerek yok. Şu şekilde yapıyorum. Evet, şöyle yaptık. Bunun eldivenini kırmızı yapalım. Renk değiştir aracını seçiyorum. Bunun e, kaynak olarak renk örneği diyelim. Renk şurası olsun. Tolerans değeri de otuz iki kalsın. Rengi de kırmızı yapalım. Evet, şimdi başlıyoruz işlemimizi yapmaya. Ben dışarılara çok taşmayacak şekilde. Bakın kırmızı olan yerleri hiç değiştirmiyor. Siyah olan yerleri değiştirmiyor. Sadece renk örneğini aldığımız yeri değiştiriyor. C T R L sıfır ile E S C tuşuna basalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yaptı.